Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Redmi Note 10S cihazına format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Şimdi cihazımızda ekran kilidi olduğu için cihazımızı kapatamıyoruz muhtemelen. Kapatamadığımız için de ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Ekrana Mi yazısı gelesiye kadar basılı tutuyoruz arkadaşlar. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüde ses kısma tuşu, yani ses kısma ve yükseltme tuşlarını kullanacağız. Ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Tekrardan ses kısma tuşu ile Wipe All Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrardan bu menüde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Son olarak Reboot to System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 10s modeline format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.